12 Nisan yüzde problemleri sorumuzdan merhabalar arkadaşlar. Sorumuz TYT, KPSS, ALES ya da DGS sınavında karşımıza gelebilir. Bir bahçede elma, armut ve ceviz olmak üzere 3 tür ağaç bulunmaktadır. Bu ağaçların %40'ı elma ağacı. İsterseniz hepsini yazalım. Bu ağaçların %40'ı elma ağacı. Demek ki toplam ağacın %40'ı elma ağacıymış. Diğer ağaçların %30'u armut ağacıdır. Diğer ağaçlar yüzde kaçtır? %40'ı elma ise %100'den %40'ı çıkarttığımda toplamı %60 olur. %60'ın %30'u armut ağacıdır. %60'ın %30'unu bulmak için çarpmam gerekiyor. Sıfırları götürdüğümde cevabım 18 bölü 100'den %18 oluyor. Diğer ağaçların %30'u armut ağacı ise %18 de armut ağacıdır. Bu bahçede 11 tane daha armut ağacı olsaydı, bu bahçede 11 tane daha armut ağacı olsaydı elma ağacı sayısı ile armut ağacı sayısı birbirine eşit olacaktı. Buraya baktığımızda elma ağacı %40'ı, armut ağacı %18'i. İkisinin arasındaki fark çıkarttığımızda 40 eksi 18'den %22 olur. Yani %22'si 11 tane ağaçmış. O zaman 11'i %22'ye bölerim ki benim elmalarımın tamamını bulayım. 11 çarpı 100 bölü 22'den cevabım 50 olur. Toplam 50 tane ağacım var. Bu bahçedeki ceviz ağacı sayısını soruyor. %40'ı elma, %18'i armutsa ikisini topladığımızda 58, 100'den çıkarttığımızda da %42'si ceviz ağacıdır. 50 ağacın %42'si nedir? 50'nin 42 bölü 100'e çarptığımda 50 ile 100'ü götürdüğümde 2 kalır. 42 bölü 2'den cevabım 21 Denizli olacaktır ceviz sayım.